Baba, ben geldim.
Niye geldin lan it? Çay koy lan it. Lan it, lan it. Nereye lan it oğlu it? Çocuğun olmuyor mu?
Yolda baba.
Ne lan? Bağdat'tan mı geliyor yoksa? Zürriyetsiz lan it. Sen itsin oğlum. Adam değilsin. İt oğlu it. Baban da vakitsiz öterdi.
Ne oldu baba?
Ne olacak lan it? Sabah oldu. İt oğlu. Lan it. İt. Yardım etsene lan it.
Birini bekliyor musun baba?
Seni bekledim de mi geldin lan it oğlu? Kime el sallıyorsun lan it? Lan it oğlu.
Ben sensiz ne yaparım?
Ne yapacaksın? İtlik. Çok yaşadı. Ulan it oğlu.
Geber.
Ben seni seviyorum lan it. Babacığım ben beş para etmez itin tekiyim.
Elini ayağını öpeyim. Ben beş para etmez it oğlu itin tekiyim.